Hepinize merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyeti aldım ve fallarım bireysel değildir. Tabii ki de bireysel fal bakıyorum. Eskiden Gmail'inden bakıyordum arkadaşlar. Artık Instagram adresimden bakmaktayım. Instagram adresiniz nedir diye bir soru yöneltirseniz bana Gözde ile fal yorumları arama kısmına yazarsanız mutlaka çıkarım. Ama derseniz ki oradan bulamadık biz sizi, nasıl bulacağız? Açıklama kısmında linkini bıraktım. Oraya tıklarsanız gerçekten bulacaksınızdır eminim bundan. Evet, soru cevap halinde devam edebiliriz. İlk önce ben açılımımı yaparım, daha sonra soru cevap halinde devam ederiz. Yani kafanızda oluşan tüm soru işaretlerini yanıt vermek adına buradayım ve sizler için buradayım. Tabii ki de her şeyi Allah bilir, her şeyi Allah yaratır. Bizler sadece vesileyiz burada. <clears throat> Evet sevgili dostlarım, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Artık ben falımıza geçiyorum. Sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım çok güzel şeyler çıkacak ve siz daima mutlu olacaksınız. Evet, sıkıntıları artık dışarıya atmaktayız gördüğünüz gibi. Sıkıntı, stres ne var ise hepsini dışarıya attığınız temiz bir fincan, ferahlı bir fincan, hatta sıkıntıları atacak olduğunuz bir fincan. Evet, dışarıya yapmak istediğiniz bir yolunuzun olduğunu görebiliyorum açıkçası. Yani şu şekilde bir şey söylemem lazım. Bulunduğunuz şehirde ya da bulunduğunuz ülkede tam tamına bir iş oturtamadıysanız, gittiğim yerde daha mutlu olacağım, gittiğim zaman daha güzel kazançlar sağlayacağım diyorsanız eğer, öyle bir düşünceniz var ise evet, bir yolunuz görünüyor. İş hakkında gideceğiniz bu yol gerçekten tamamıyla aileniz ile oraya yerleşeceksiniz ve ferah, huzurlu bir hayat, huzurlu bir yaşam sizi bekliyor. Eğer okuyan dostlarım var ise beni dinleyen, sevgili abonelerim, gerçekten okul için dışarıya çıkacak olan dostlarım var ise çok temiz, yani ekonomik özgürlüklerinizi elinize almanız için, hedeflerinize ulaşabilmeniz için bir yol yapmanız gerekiyor. Net bir şekilde görünüyor burada ve bu yol sizler için çok ferahlı olacak. Evet, <clears throat> artık hanenin tam ortasında çok güzel bir ay doğmuş. Yani bu ay doğmasının sebebi nedir? Sıkıntılı ve stresli olduğunuz bir anda alabileceğiniz bir haber gerçekten sizi maddi ve manevi konularla alakalı aydınlatacak. Artık aydınlanma, bütünlenme, tamamlanma ve küllerinizden tekrardan doğma zamanına girmiş bulunmaktasınız. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde aydınlanacak olan bir haneyi görebiliyorum.
Evet, bir kişi yüzünden hane paramparça olmuş, kalbiniz paramparça olmuş, dilekleriniz, istekleriniz, hayalleriniz yarıda kalmış olarak görebiliyorum. İlla ki sevgili bakımından da olmasına gerek yoktur. Dediğim gibi sizler size uyanları alın, uymayan, kötü ve çirkin olan ne varsa evrene iade edin gitsin arkadaşlarım. Ama şöyle bir şey de söz konusu ki gerçekten bir üçüncü kişi araya girmiş ve o ilişkiyi mahvetmiş olarak görebiliyorum. Güzel giden bir ilişki, ferahlı giden bir ilişki, birbirinizi tamamladığınız bir ilişki ama dediğim gibi üçüncü kişi tarafından da mahvedilen bir ilişki olarak görebiliyorum. Artık böyle üzerinize kambur gibi, üzerinize bir yük gibi olmaya başlamış. Bu aşk ve sevgi duygularınız artık böyle kambur gibi olmaya başlamış. Çok eğlendiğiniz bir yerde, çok sevindiğiniz bir zamanda bile maalesef ki aklınıza geliyor ve siz umutlarınızı yitirmiş olarak düşünüyorsunuz. Artık tamamıyla bitti ve bana artık geri dönmeyecek gibi düşünceler yapıyorsunuz. Ve o mutlu olduğunuz zamanlarda bile hüzünlenip ağlayabiliyorsunuz. Bu bağlamda da bu insanın bir taraftan gelmesini, bir taraftan da gelmemesini istiyorsunuz. Aklınız ve kalbiniz arasında kalmış bir şekildesiniz. Yani şu şekilde söylemem gerekiyor ki geldiğinde tekrardan gitmeyecekse, ona güvenebileceksem eğer, bu yaptığı hataları tekrardan yapmayacaksa gelsin, başımın üzerinde yeri var ama aynı hataları işleyecekse, beni tekrardan üzecekse ben burada bu ilişkide yokum, gelmesin diyor. İç sesiniz, kalbiniz ise gelsin diyor. İki duygu arasında gidip geliyorsunuz şu anda. Gerçekten o şekilde çıkmış. S harfi çıkmış. S harfinden bir haber bekliyorsunuz. Gelecek olan bir haber, temiz bir haber ve gerçekten çok mutlu olacaksınız. Artık böyle mutluluğunuzu başka bir insan var, onunla paylaşacaksınız. Temiz ve ferahlı olarak görebiliyorum. Salıncakta sallanan bir insan var burada. İki arada bir derede kalmış, iki ilişki arasında kalmış maalesef ki. Yani şöyle düşünüyor, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Yani ben diyor iki arada bir derede kaldım. Ne yardan geçiyor ne selden, gerçekten de o şekilde. Ve temiz kararını verecek. Yok, çok yakın bir zaman içerisinde temiz bir kararını verecek. Artık kararlarının sağlıklı olduğuna inandığı için bu kararları veriyor. Geri dönmesini istediğiniz bir eşiniz var. Eş diyorum direktman çünkü aranızda bir mahkeme görünmüyor. Aranızda güzel bir devlet dairesine bağlı, yani ay yıldız çıkmış bir nikah Olan kişiler beni dinlesinler lütfen. Evet, aradaki kişi gerçekten paragöz bir insan, açgözlülükten de öte olan bir insan olarak görünüyor. Yakın bir zaman dilimi içerisinde, yakın bir zaman nedir? İki vade ya da bir vade içerisinde gerçekten tamamıyla bitecek ve bu üçüncü kişi aranızdan çıkacak. Resmen böyle artık daima gözyaşı dökmektesiniz, daima üzülmektesiniz, daima beklemektesiniz. Artık bekleyişleriniz ferahlı, sabırlarınızın sonu selamet olacak, net olarak söyleyebilirim. Bu üçüncü kişi aradan çıkınca <clears throat> eşiniz gerçekten ailesinin başına, sizin başınıza tekrardan geri gelecek. Ayrılan kopan bir yuva görmedim. Mahkemeyle alakalı bir şeyler söyledi ise size, İşte ben ayrılmak istiyorum ya da yakın zaman içerisinde bir mahkeme açacağım gibilerinden bir şeyler söylediyse. Şu anda öfkesine yenik düşen bir insan ve gururunu ayaklar altına alamayan bir insan olarak görebiliyorum. Size karşı kesin ve net bir kararlıymış gibi konuşan, halbuki kalbi onu söylemeyen, diliyle söylüyor ama kalbi onları söylemiyor tabii ki. Dil ucunda söylediği kelimeler ve laflar var sizlere karşı. Bir iftira atılmış olarak görebiliyorum. Bu iftira gerçekten sizin böyle içinize oturmuş. Çok üzülmüşsünüz, çok yıpranmışsınız, hatta kendinizi paralamışsınız. Ben değilim, ben yapmadım diye. Ama şöyle de bir şey söz konusu ki anlayacak. Karşıki taraf anlayacak. Yani sizin konu her neyse yapmadığınızı, sizin suçsuz olduğunu ve üzerinize atılan iftiranın ne kadar yanlış ve sizi ne kadar yıprattığını öğrenecek ve görecek ve bu bağlamda da sarmaş dolaş olduğunuzu görebiliyorum. Evet, tatil planları olan dostlarım var ise aranızda. Güzel, önü açık, denizli, deniz görebiliyorum. Uçsuz bucaksız bir deniz görebiliyorum. Denize, tatile gitmek isteyen dostlarım var ise aranızda ama küçük bir tartışma çıktı ise aranızda. Gideceksiniz, hiçbir şekilde kafanıza takmayın. Yol gözüküyor, temiz bir yol, iki kişilik bir yol, ferahlı bir yol diyebilirim size. Son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Dışarıdan gelebilecek olan bir haber gerçekten sizi çok mutlu edecek. Artık böyle zafer benim işareti yapmışsınız ve o zafere sahip olduktan sonra gerçekten hayatta yeni bir sayfa açacaksınız ve bu hayatta açtığınız sayfa gerçekten sizi çok mutlu edecek. Evet, dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Bugün çok ciddi baktım fala.
Yoğunlaşmak istiyorum arkadaşlar. İsteğiniz, dileğiniz neyse gerçekten soru işaretleriniz özellikle neyse <clears throat> soru işaretlerinizi yanıtlamak amacıyla buradayım zaten biliyorsunuz. Bu bağlamda da biraz böyle yoğunlaşmak istedim. Evet, iki tane dilek tutan dostlarım. Bir tanesi çok hızlı, bir tanesi de biraz yavaş bir şekilde olacak ama olacak. Maddi konularınıza baktığımda ise bir kişi yüzünden finansal sıkıntılara girmişsiniz, maddi ve manevi anlamda çöküntülere girmişsiniz. Evet, hayatınızda varken yok olan bir insan ne demektir bu derseniz soyut bir insan olarak görebiliyorum, nötr bir insan olarak görebiliyorum. Hayatınıza artı bir katmamış, eksi bir katmış. Yani götürdükleri çok, getirdiği hiçbir şey yok. Ve tamamıyla sırtınızı dönmüşsünüz, bir mahkemeyle alakalı konuşma yapacaksınız. Çünkü bu dediğim kişi sizin eşiniz büyük ihtimalle. Ne çoluğuna çocuğuna bir desteği var, ne size bir desteği ne de haneye bir desteği var. Daha çok ben diyor. Yani bencil bir kişi olarak görebiliyorum. Ve bencilliğinden dolayı her şeyi kaybetmiş ama devam ediyor bencilliğine. Empati yapamayan bir insan ve empati yapabilseydi eğer ki çoluğunuzun, çocuğunuzun ve sizin yerinize kendisini koyabilirdi ama yapamıyor bunu. Alkol bağımlısı olan bir insan görebiliyorum. Aslında evliliğiniz iyi, hoş ama maalesef bu alkol işin içine girdiği zaman her şeyi darman duman ediyor. Ve bir türlü de akıllanmamış, bekliyorsunuz akıllanacak mı acaba diye. Eliniz kolunuz bağlı, çoluk çocuk için sabretmektesiniz ama sabır da bir yere kadar, sabrın sonu selamet diyelim gene. Evet arkadaşlar, iş hakkında bakıyorum. Hiçbir işte dikiş tutturamamışsınız açıkçası. Neden derseniz, gittiğiniz işler, yaptığınız işler size göre olan işler değildir. Şimdi masa başında bir iş belki sizi sıkabilir. Ayakta durup da yaptığınız işler belki sizi yorabilir. Siz tam ortasını bulamamışsınız ama bir devlet dairesinden gelecek olan haberiniz gerçekten sizi çok mutlu edecek. Devlet dairesine başlamak isteyen, devlet memuru olmak isteyen arkadaşlarım var ise aramızda gerçekten olacak temiz ve ferahlı bir şekilde. Son olarak mirasla alakalı bir işiniz var ise ve bir türlü size kavuşamadıysa bu miras, engelleriniz var ve o engelleri kaldıracaksınız. Tatlı bir dil ile tartışma yapmadan bir telefon ile görüşüp bu aradaki blokaj gibi olan insanı, yani engel koyan insanı, köstek olan insanı daha doğrusu tamamıyla ayak altına alacaksınız sevgili dostlarım. Maddi konularda ve aşk konularında tamamıyla temize ve ferah kavuşacaksınız inşallah Allah'ın izniyle demek istiyorum ve ben burada falımı sonlandırıyorum.
Evet arkadaşlarım, sevgili abonelerim ve bana abone olan arkadaşlarım. Aramıza yeni katılan arkadaşlarıma buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ailemize katılmakla çok iyi ettiniz. Başımızın üzerinde yeriniz var demek istiyorum öncelikle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki <clears throat> günlük baktığım fallardan, açılımlardan haberdar olabilmek için. Beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlarım, enerjilerimden yararlanmak istiyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Geceye bıraktığınız onca güzel mesajları okuyorum. Çok güzeller arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kalbiniz kadar hayatınızda temiz olması dileğim ile. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.